Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Mustafa Kemal, Arapça kökenli olan isminiz Mustafa, seçilmiş, seçkin anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in isimlerindendir. Evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtıyorsunuz. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size çok meraklı ve huzursuz bir doğa veriyor. Kavrayamadığınız veya tahmin edemediğiniz yoğun arzularınızdan etkileniyor olabilirsiniz. Hayatınızın erken döneminde olağanüstü bir şeyi başarmaya ve insanlık için değerli bir şey yapma arzusuna sahip olabilirsiniz. Çok yönlü, akıllı, çözümleyici bir zihniniz var. Ancak sistematik sıkı çalışma ve detaylara dikkat için sabrınız ve pratikliğiniz olmadığından ilginizi uzun süre bir girişime yönlendiremezsiniz. Engellere, gecikmelere ve kısıtlamalara gücenirsiniz. Hırslısınız, yüksek idealleriniz ve çok özgün yetenekleriniz var. Ancak yoğun dinamik doğanız yapıcı eylemden ziyade duygularınıza ve ruh halinize yenik düşebilir.
Kendi patronunuz olmak istiyorsunuz ama hayatını dengelemeyi, yerleşmeyi ve biriktirmeyi zor buluyorsunuz. Duygularınız iyimserlikten karamsarlığa dönüşebiliyor. Oldukça alaycı ve yakıcı olabilirsiniz. Etrafınızdakilere öfke patlamasına ve kendine acıma ruh haline maruz bırakırsınız. Ev hayatınız bu bakımdan zarar görebilir. Sanat, müzik ve edebiyat gibi hayattaki güzel şeyleri takdir edersiniz. Yabancılara karşı her zaman çok olumlu, samimi, arkadaş canlısı, güler yüzlü bir izlenim bırakabilirsiniz. Deneyiminize göre örneğin sigara içmek veya duygusal patlamalar gibi hoşgörülü alışkanlıkların kontrolünü kaybettiğinizde kontrolü elinizde tutmanız çok zordur. Arapça kökenli olan isminiz Kemal, olgunluk, yetkinlik, eksiksizlik, en yüksek değer, mükemmellik, bilgi, fazilet anlamlarına gelmektedir. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamanıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size zeki bir zihin, iyi bir iş muhakemesi, sorumluluk duygusu ve hayatın güzel yönlerini takdir etme görüsü veriyor. Ciddi fikirlisiniz ve olaylara ışık tutmaya meyilli değilsiniz. Gençlik döneminizde yaşınızdakilerden daha olgun ilgi alanlarınız olmuş olabilir. Ev ve aile sizin için büyük bir anlam ifade etmektedir. Ailenizin ve arkadaşlarınızın dostluğunun tadını çıkarabileceğiniz huzurlu, yerleşik, güvenli bir ev ortamı istersiniz. Başarmaya karar verdiğiniz işler ne olursa olsun doğru olduğunu düşündüğünüz konuya odaklanarak tamamlamak için elinizden gelenin en iyisini yaparsınız. Evdeki sorumluluklarınızı yetkin bir şekilde üstlenirsiniz. Kendi fikirlerinizi oluşturmak ve kararlarınızı vermek için gereken özgüvene sahipsiniz. Başkaları size güvenebilir. Verdiğiniz sözleri ve sorumluluğunuzu yerine getirmek için elinizden geleni yaparsınız. Bununla birlikte düşüncelerinizde biraz fazla bağımsız olma eğilimi vardır ve yapmanız gerekenlerde başkalarının yardımını kabul etmek istemezsiniz.
Mustafa ve Kemal isminizin ortak özellikleri: aşırı derecede aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir.